Enflasyon verisinden sonra gözler Erdoğan'daydı. O da emekliye, işçiye yönelik kolay değil mesajını verdi. Burada acaba farklı bir açıklama yapacak mı diye beklerken bir tercih mi yaptı? Diğer taraftan emekliyi yakından ilgilendiren işçiye %20 niyetindeler konusu, bu direkt olarak emeklinin rakamına etki ediyor. Merkez Bankası Başkanı mecliste protesto edildi. O protestosunun yanı sıra emeklileri de yakından ilgilendiren önemli açıklamalar yaptı. Sonda bir konu var ki sizin yorumlarınızı da merakla okuyacağım bir mesele. TÜİK kirayı kaçtan hesaplıyor? Sadece kira değil, diğer gıdadaki maddeleri ne kadardan hesaplıyor? Alaaddin Aktaş'ın köşesinde bu yer alıyor. O kısma geldiğimizde size de bazı sorularım olacak. Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamanızı rica ediyorum. TÜİK'in son rakamı adeta iktidar içerisindeki Nihat Zeybekçi'nin açıklamalarına da bakarsak bayağı bir tartışma yaratmışa benziyordu. Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla alakalı yapacağı açıklamaya çevrilmişti. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi yönetimine tam bir yetki vermiş vaziyette. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliye, işçiye de yönelik nasıl bir açıklama yaptı? Diyor ki dönemsel etkilerden dolayı Eylül ayında enflasyon beklentinin üzerinde geldi, doğru, ama kimse bu durumu Türkiye ekonomisine yönelik bir karamsarlık tablosuna dönüştürmesin. İşte esas açıklaması burada, diyor ki çünkü biz günü kurtaran değil, geleceği inşa eden bir program yürütüyoruz. Programımızda kararlılıkla ve başarıyla uygulamaya da devam ediyoruz diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu enflasyon verisinden sonra acaba ekonomi yönetimine yönelik bir mesaj verecek mi diye beklenirken burada ekonomi yönetimine yönelik tam desteğini sunmuş oluyor. Enflasyonla mücadele şüphesiz ki kolay değil diyor. Geçmişte biz bu mücadeleyi başarıya ulaştırdık. Bugün yine biz ulaştırırız. Çünkü biz bu konuda deneyimliyiz. Bu işi biliyoruz ve bundan nasıl sıyrılırız? Bunun gayreti içerisindeyiz. Türkiye ekonomisi hiç endişe etmeyin, güçlü temeller üzerinde yükseliyor diye Cumhurbaşkanı Erdoğan son tartışmaların ardından ekonomi yönetimine yönelik, programa yönelik tam desteğini tekrar vurgulamış oluyor. Dünü hatırlayalım. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi faiz politikasını eleştirmiş, emekli işçi bunun bedelini ödüyor demeye getirmişti. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle bir açıklaması var. Özgür Özel mecliste bir konuşma yaptı ki emeklilerin rakamını direkt olarak ilgilendiriyor. İşçi yani asgari ücretli için şu rakam niyetindeler diyor. Önce o kısa konuşmayı bir dinleyelim. Bu rakam emekli açısından ne ifade ediyor? Sonrasında konuşalım.
Emekli olunca unutulanlar ve büyüyen yoksulluk var. Bu ülkede 7 milyon asgari ücretli, en düşük maaş alan 4 milyon emekli ama hemen onun üstündeki dilimlerde 11 milyon emekli. Bugün 5 asgari ücretli ya da 6 emekli maaşlarını birleştirseler ancak yoksulluktan 6'sı birden birini kurtarabiliyorlar. Geçen sene yaptığınızın bir benzerini yapmaya, yani gerçek enflasyonu değil, tüik enflasyonunu, onu da değil, planladığınız, hedeflenen enflasyonu zam diye vermeye hazırlanıyorsunuz. Asgari ücreti utanmadan, sıkılmadan %20 arttırmaya niyetleniyorlar. Bu yılın sonunda asgari ücreti 26 bin lira, 26.500 lira yapmaya, bir yıl boyunca da böyle tutmaya niyetleniyorlar.
Emekliler, asgari ücretliler, çalışan emekliler çok iyi dinlemeli ki bu %20 meselesi nereden çıktı? Özgür Özel bunu direkt olarak meclis kürsüsünden aktardı. Bu öncelikle emeklinin 2026 yılındaki tüm rakamını ilgilendiren bir rakam. Yani emekliler açısından, tüm emekliler açısından 2026 yılının tümünde %20'lik bir rakam planlanıyor. Diğer taraftan asgari ücrette şimdi normalde enflasyonun ne gelmesi bekleniyor? %30'un üzerine gelmesi bekleniyor. 32, 33 neyse. Fakat bu rakamı vermeyip önümüzdeki yılın rakamını asgari ücrete dahil edip sadece %20'lik bir artış öngörülüyor. Bu tabii direkt olarak hem emekli olan hem de çalışan emeklileri ilgilendiriyor. Maaşınız asgari ücret olsun ya da farklı bir maaş olsun, siz sonuçta bu %20'ye göre bir planlama içerisine gireceksiniz. Çalıştığınız yer içerisinde gerçekten herkesi ilgilendiren bir açıklama %20'lik konu. Şimdi bu %20'lik meseleyi daha önce kimler tahmin etmişti? JP Morgan, Morgan Stanley, bunlar geçen yıl %44 enflasyon ortadayken ki asgari ücrete en az %44 artış beklenirken bu bankalar çıkıp %30 artış yapılacak demişti geçen yıl ve birçok kişi olur mu öyle şey dedi ve %30 artış yapıldı. Şimdi bu yıl içerisinde ise %20-25 arasında bir şey beklediklerini ifade ediyorlar ve bunu Özgür Özel açıklamış oldu. Meclisin bir diğer tarafında Merkez Bankası Başkanı Karahan'a protestolar vardı. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarında da yer alıyor. Programa güvendiğini, arkasında durduğunu tekrar yinelerken bakın Karahan bu enflasyon rakamının yüksek gelmesinden sonra emeklileri yakından ilgilendiren ne söylüyor? Diyor ki fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası sürdürülecek. Bunu bu aralar sık sık ifade ediyor. Yani açıktan mesajı veriyor. Biz emekli işçi için ne planladıysak, işte asgari ücretle hedeflenense, emekli için enflasyonun dışında bir şey yoksa ki ekonomi yönetiminin durduğu nokta burası, bunu alttan vurgulamış oluyor. Diğer taraftan atacağımız adımlarla Ara hedeflerle uyumlu olmasını sağlayacağız diyor. Yani biz elimizde ne varsa bu enflasyonu %30'un altında tutmak için ne varsa yapacağız diye Karahan açıklıyor. CHP'li milletvekilleri mecliste Karahan'ı protesto ettiler. Bu yastık altı altın meselesiyle ilgili ona da bir cevabı oldu ama önce o protestoyu bir dinleyelim.
Hoş geldiniz. Sağ olun, tebrik ediyorum. Yeni lobi bulduk. Enflasyonun gerçek sebebi yastık lobisi Sayın Başkan. Hoş geldiniz. Merkez Bankası'nda başkanı da Fatih Bey bir yılda kendinize benzettiniz. Hep bu laflar kim söylerdi? AK Partililer söylerdi. Üst aklı, faiz lobisini, dolar lobisini, sebze terör örgütünü. Şimdi Fatih Bey de öğrenmiş işi, ne diyor? Enflasyonun gerçek sebebi yastık altındaki altınlar. Ne diyordu Hazine ve Maliye Bakanı? Enflasyonun sorumlusu asgari ücret diyor. Emekliler diyordu. Dolayısıyla sorumlu burada ortada. Hiç kendilerinin suçu yok. Kur korumalı mevduat sistemini getirenlerin suçu yok. Faiz sebep, enflasyon netice diye dünyanın ekonomi mucidinin hiç suçu yok. Suç yastık altındaki altınlarda teyzeler, amcalar.
Evet, bu tepkinin üzerine Merkez Bankası Başkanı'nın da bir açıklaması oldu. Bu yastık altı altın enflasyonla mücadeleyi zayıflatıyor. Şimdi yastık altında kim altın tutuyor? Vatandaşlar tutuyor. O yastık altındaki altını da genel olarak bir yatırım amaçlı, işte ne derler, kefen parası derler ya, orada dursun, yarın bir gün başıma bir şey gelirse bunu kullanayım diye toplumun büyük bir kesimi kullanıyor. Konuşmasının yanlış aktarıldığını söylüyor Fatih Karahan. Diyor ki vatandaşlarımızı enflasyondan ben sorumlu tutmadım. Bilakis fiyat istikrarının yastık altı altın talebini azaltacak en önemli unsurlardan biri olduğunu ifade ettim diyerek bu yastık altı altın meselesiyle ilgili de böyle bir açıklama yapmış Karahan. Şimdi bu yastık altı altın konusu niye bu kadar tartışıldı? Enflasyon rakamı yüksek gelmiş. İnsanlar bekliyorlar enflasyon düşsün de bize beklenen artışları yapsınlar emekliye, asgari ücretliye diye ve bu süreç sürekli uzuyor. Uzama sebebi olarak da bu gibi bir açıklama gelince tabii tepkiler büyüdü. Şimdi sizin yorumlarınızı merakla okuyacağım haberi göstermek istiyorum. Alaaddin Aktaş biliyorsunuz TÜİK'in verilerini de esas alarak kendisi bir hesaplama yapıyor. O hesaplamaya göre TÜİK bu ay kirayı bu kadardan hesapladı. İşte eti, sütü bundan hesapladı diye paylaşıyor. Ve varsın TÜİK açıklamasın, işte TÜFE'deki son fiyatlar dediği listeyi paylaşıyor. Bu listedeki bazı ürünlerin fiyatlarını şimdi sayacağım. Siz de ben buna bu kadar ödüyorum, bu şu kadar diye yorumlara yazabilirsiniz. Mesela dana etini Alaaddin Aktaş'ın hesabına göre TÜİK 566 liradan kilosunu, kuzu etini 687 liradan, tavuk etini 101 liradan hesaplıyor. İşte süt 38 lira, yumurtanın anladığım kadarıyla tanesi 5 lira diye. Fakat burada en önemli kısım kira. Kirayı kaçtan hesaplıyor? Buna da lütfen yorum yazınız. Kiracıysanız işte ben şu kadar kira ödüyorum ya da etraftaki kiralar ne kadarsa bulunduğunuz, oturduğunuz yerde o kirayı yazın. Bu hesaplamaya göre TÜİK kirayı 12.225 liradan esas alıyor. Bu Türkiye geneli, yani belli bir bölge değil.
Bütün bölgeleri alıyor ve bunun ortalaması, kira ortalaması 12.225 lira diye karşımıza çıkarıyor. Burada şimdi size farklı bir konuyu daha kısaca dillendirmek istiyorum. O da nedir? Mesela otomobil yazılmış. Otomobilin buradaki yükselmesi, düşüşü de enflasyon hesabında sizi ilgilendiriyor. Hani o açıklanan 3.23 var ya, işte otomobil fiyatının düşmesi artması da o hesabın içerisine dahil oluyor. İşte taksi ücreti, tren, bisiklet neyse, yani burada şunu demeye çalışıyorum. Şu anda emeklinin, dar gelirlinin bu kadar problem yaşamasının temel sebebi TÜİK'teki rakamlar ve TÜİK'in hesaplama sistemi. Emekliyi, dar gelirliği daha çok ne ilgilendiriyor? Başta gıda, kira, bunun yanı sıra faturalar ilgilendiriyor. Esas böyle bir ayrı liste yapılmış olsa ve onlara böyle bir enflasyon rakamı çıkarılmış olsa gıda enflasyonuna yakın bir rakam göreceğiz. Mesela daha önce 16.67 verildi ya enflasyon farkında. Muhtemelen bunun iki katı civarında bir enflasyon rakamı gelecekti ama sepet böyle olunca işin içerisine otomobil, otel ücreti, taksi ücreti falan girince, daha çok emekli dar gelirlinin faydalanamadığı şeyler girince enflasyon rakamı da bu şekilde karşımıza çıkıyor değerli izleyenler. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizden ricam videodan ayrılmadan beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamanız. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.